Koronavirüs tedbirleri kapsamında camilerde ara verilen cemaatle ibadet geçen hafta cuma namazıyla başlamıştı. Bu hafta da sosyal mesafeli cuma namazı kılınacak. Ankara Kocatepe Camii'nde bulunan İhlas Haber Ajansı muhabiri Mevlüt Hasgül aktaracak. Mevlüt.
Gülden Kalecik, şu anda Ankara Kocatepe Camii'nde kılınan ikinci cuma namazı diyebiliriz aslında. Normalleşme süreci sonrasında yetmiş dört gün aranın ardından e, ilk defa geçtiğimiz hafta bir cuma namazı kılınmıştı bu camide. Ankara'nın sembol e, camilerinden bir tanesi şu anda e, Kocatepe Camii'ndeyiz biz de. Şu anda sosyal mesafe kuralına dikkat edilerek maske takarak e, vatandaşlar e, eda ediyorlar namazlarını. Geçtiğimiz hafta e, koronavirüs tedbirleri çerçevesinde on altı Mart'ta kılınmasına ara verilen cuma namazının e, ilki yetmiş dört gün sonra e, kılınmıştı. Ankara e, için konuşacak olursak Ankara'da üç bin üzerinde cami var. Yaklaşık bin altı yüz camide cuma namazı kılınmıştı. Sosyal mesafe kurallarına dikkat edilmişti. E, tek kullanımlık seccadeler e, dağıtılıyor girişlerde, e, dağıtılmıştı geçtiğimiz haftada. Vatandaşlar, isteyen vatandaşlar e, kendi evlerinden seccadeler getiriyorlar. Girişte kolonya, dezenfektan ve maske e, dağıtılıyor gelen, namaz kılmaya gelen vatandaşlara. E, bizler de şu anda aslında ikinci defa yetmiş dört günlük aranın sonrasında e, ikinci defa şu anda cuma namazı kılınmasına şahitlik ediyoruz. Cuma hutbesinin ardından farz namazı için şu anda vatandaşlar namazlarını eda etmeye başladılar. Tekrardan hatırlatalım. Geçtiğimiz hafta on altı Mart tarihinde camilerin ibadete kapatılmasının ardından yetmiş dört günlük e, ara sonrasında tedbirlerin hafifletilmesiyle birlikte çeşitli camilerde Türkiye genelinde cuma namazı kılınmıştı. Ankara'da da Hacı Bayram Veli Camii, yani sembol camilerden bahsedecek olursak Kocatepe Camii, Melika, Melike Hatun Camii, Ahmet Hamdi Akseki gibi camilerde yüksek güvenlik önlemleri, yüksek koronavirüs tedbirleri çerçevesinde vatandaşlara tek kullanımlık seccade, maske, ateş ölçerlerle girişte ateşleri ölçülüyor tabii bu vatandaşların. Cami girişi öncesinde, cami önünde de büyük bir kalabalık olduğundan sizlere bahsedebilirim aslında. Şu anda da vatandaşların cuma namazını kıldıklarını sizlere söyleyebiliriz. Cuma hutbesinin ardından geçilen farz e, namazı da birazdan son bulacak, birazdan bitecek diyebiliriz sizlere. E, vatandaşların sosyal mesafe kuralına uyduğunu söyleyebiliriz. Maske taktıklarını söyleyebiliriz. E, evlerinden getirdikleri seccadeleri, evlerinden seccade getirmeyen vatandaşların ise tek kullanımlık seccadelerle aslında namaz kıldığını aktarabiliriz sizlere. Ankara'dan aktaracaklarımız şu anda bu kadar. Söz tekrar İstanbul'da diyelim Gülden.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Mevlüt Hasgül'e sevgili izleyiciler ve devam edelim diğer gelişmelerle.